Ah Tülay ah, ne yaptın sen bana böyle? Zaten ben kendi adımı bile söyleyemiyorum ya. Amcamın adı Einsteinettin'miş. Bilmem neymiş de bir Einstein varmış. Bir Einsteinet varmış. Bir Einş varmış. Tutmuşlar benim adımı da Einsteinettin yapmışlar. Şu zaman makinesini de bir yapabilsem, bir bitirebilsem. Bitmiyor! Bitmiyor, bitmiyor. 3000 4000 yıl sonrasına bir gitsem, bir gitsem ne oldu? Baş bebekler. Senden daha güzellerini bulurum lan. Sen kimsin? Buruşmuşsun zaten. Çirkin. Çirkin şey. Kesin insanlar daha güzeldir. Güzel kızlar vardır. Sen beni beğenmiyorsun. Beni beğenen bir sürü insan var. Ah bebeklerim. Denize gireriz. Yüzeriz evet. Benim şu zaman makinesini bitirmem gerekiyor. Evet, birkaç işlem kaldı biliyorum. Bitecek. Bebeğim. Az kaldı.
Baba. Baba.
Tülay'ımın sesine benziyor.
Baba.
Vah sen miydin kızım?
Hani beni matematiğe çalıştıracaktın baba.
Ya ben sana demedim ben burada çalışırken girme bu odaya diye.
Baba.
Çık dışarı. Kapat kapıyı. Bak. Bebeklerimden ayrı bırakıyorsun beni. Bebeklerim. Burası da tamam. Bekleyin beni, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Sakin ol. Sakin. Başım ağrıyor ya. Acıktım. Tuvalete gitmem gerekiyor benim. Ya 5 dakika mola vereceğim. 5 dakika. 5 dakika. Şaka yapıyorum. 5 dakika. Beyazgül! Ne yapıyorsun kızım?
Hiç Baba bakıyor.
Neye bakıyorsun kızım?
Ne yaptın buraya baba? Bakıyorum işte, dolap yapmış.
Kızım dur. Kızım oynama. Kızım elleme.
Kim baba? Dolap çok güzel.
Kızım hayır. Kızım girme bilmediğin deliklere kızım dur. Kızım dur, ne yapıyorsun sen? Kızım! Dolap çalışıyor. Çalışıyor. Hayır çalışmıyor bu, çalışmadı. Beyaz Gül. Ben Beyaz Gül'üm. Beyaz... Aa yok. Yok, nereye gitti bu kız?
Sanki terk edilmiş bir viraneyim, her yanım dağılmış, yıkılmışım ben.
Çekil elimden ya. Oturalım.
Gerizekalı mısın sen? Yapmadın
Çekil.
Allah'ım ya. Sessiz olun, okuyamıyorum. Ders çalışmamız lazım.
Ama inek misin kızım?
Sınav bugün.
Oldu ya. Tam bir ineksin ya.
Sana kopya vermeyeceğim. Sana kopya vermeyeceğim.
Bırak arkadaşımı. Bırak arkadaşımı.
Ya.
İneksin kızım. İnek, inek, inek.
Tembel teneke, tembel teneke, tembel teneke, tembel.
Susun bakayım, ne oluyor burada yine? Pis terbiyesizler, ne zaman akıllanacaksınız? Saygıyı bilmezsiniz, sevgiyi bilmezsiniz. Üçüncüsünü şu anda bulamadım. Günaydın. Sağ ol. Oturun bakayım. Yoklamalıyım hemen bir. Feride.
Buradayım hocam.
Aferin yavrum, yavrum. Sen doktor olacaksın yavrum.
Ben doktor olacağım hocam.
Yavrum bilim kadını olacaksın. Ha? Aferin, örnek alın örnek. Azıcık şu kız gibi kafanız bassın.
Örnek alın örnek.
Mualla. Mualla.
Benim arkadaşım hocam.
Yavrum neden burada demiyorsun sen? Ben ne zaman öğreteceğim sana? Daha çarpım tablosunda birleri ezberleyemedin yavrum.
Özür dilerim öğretmenim.
Kuzum, bak böyle.
Bence disiplin. Burada.
Aferin kızım benim yavrum.
Bir gerizekalı kazanayım bir şey görmüyor.
Aa, canım benim. Süreyya da buradaysa tamamdır.
Buradayım tabii hocam her zaman.
Yavrum senin sesine ne oldu?
Bilmiyorum hocam, bazen içime oluyor işte.
Evladım niye yani sesin kalınlaşmış, bir daha şey yani fazla şey yapma.
Dikkat ederim hocam.
Peki. Tamam, bugün matematik işleyeceğiz. Susun bakayım. Açın defterleri, sayfa 1048.
Pekala.
Açın açın açın.
Yine de.
Ansiklopedinin 3. cildi. Hepiniz profesörler olacak.
Hocam ansiklopedilerini getirmemişler.
Yavrum onlar zaten hep öyle. Ben bunları öğretemeyeceğim yavrum.
Hocam ben getirecektim ama akşam Elektrikler kesilmiş, sabah göremedim nerede olduğunu.
Hey Aferin yavrum. Elektrikler mi kesilmiş kuzum? Aferin sana.
Hocam bizim de tüp bitmiş.
Neyse. Tüp mü bitti yavrum?
Evet.
Aferin, senin kafan zaten tüplü LPG'li.
Hocam. Hocam.
Aferin.
Hocam ben defterimi getirdim, olur mu?
Olur yavrum, defter de olur. Ah Allah'ım yarabbim. Matematik, matematik.
Hocam ansiklopedi diyor.
Kaçlara geçmiştik, tekrar edin. Üçlere, aferin. İlk sorum, bilene kesme şeker getirdim, onu vereceğim. Bakın. Mualla. Mualla neredesin? Ha buradasın. Makbule. Söyle bakayım 3 kere 2 kaç eder? Sıra sende.
Vallahi öğretmenim pek bir şey etmiyor.
Ayağa kalk. Salak şey, geri zekalı. Böyle aptalsın, senin anan da böyleydi zaten. Bir daha çocuğun olursa bu okula gönderme. Geri zekalı şey. Evet çocuklar, neyse Türkçe dersine geçiyoruz. Haftaya Einstein'ı araştırıyorsunuz. Ansiklopedilerden, tamam mı?
Öğretmenim ben defterimden araştırsam olur mu?
Tamam hocam. Olur yavrum, geri zekalı benim. Türünün tek örneği yavrum. Kütüphaneye gideceksiniz, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam. Aferin size. Bugünkü dersimiz bu kadar.
Kütüphane.
Ben gidiyorum.
Kütüphane ne ya? Ansiklopedi ne? Ne saçma şey ya. Şimdi Google amca var, yazıyorsun çıkıyor ya.
Güzel olmuş ya.
Şimdi ne yapacaksın?
Nereye gidelim? Ödevi nerede yapacaksınız?
Kütüphaneye Hadi beraber gidelim.
Hadi Süslü, hadi beraber gidelim.
Hadi hadi inek.
Ben de geleyim mi? Sen gelme, sen otur evinde yap.
Hadi hadi.
Hadi sen de gel Ezgi.
Sen de gel, hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Oley!
Hadi. Barıştık mı gerizekalı?
Barıştık.
Süslü takılma.
Kütüphaneci amca.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba kütüphaneci amca. Biz Einstein'ı araştırmaya geldik.
Gerçekten mi?
Ansiklopedi lazım bize.
Gelin size yardımcı olayım. Bakın kitaplarımız burada.
Oyun mu oynayacağız ya biz burada?
Bulmak istediğiniz kitapları buradan bulabilirsiniz. Tarih araştıracaksanız buraya bakmanız gerekiyor.
Ansiklopedilere bakacağız. Einstein.
Aa, evet hemen şurada var. Einstein. Bakın şurada bulabilirsiniz.
Ne kadar ağır. Oyun kitabı var mı?
Bu geri zekalı mı?
Biraz.
Biraz salaklık var gibi.
Evet, biraz var.
<laughs> Şöyle ben size vereyim. Burada araştırın.
Ay çok ağırmış.
Tamam mı?
Önce biz al.
Almış değil mi?
Alfabeleri sıraya göre yapmalısınız. Siz hayatınızda hiç ansiklopedi gördünüz mü bir kere?
Tamam, bakarız. Biz görmüşüzdür.
Evet, gördük.
Evet. Arkadaşlar onu alın.
Amca bu bize nasıl
Hadi şuraya.
3 gün hakkınız var. 3 gün boyunca kitabı tutabilirsiniz. Fakat biriniz adını söylesin bana, hemen şuraya yazayım ben.
Kitaba bak. Feride. Feride.
Evet.
Feride Özterin. Ya hadi al kitaptan.
Çocuklar sessiz olun. Bir daha lütfen şu arkadaşınızı getirmeyin yanınıza, olur mu?
Tamam.
Ya niye ama ben oynayacaktım.
Hadi hadi oyun oynamaya gideceğiz.
Biraz geri zekalı bir varsınız.
Oyun oynamaya gideceğiz.
Kapıyı da kapatın arkanızdan.
Kütüphane mi? Kütüphane mi? Ansiklopedi mi?
Şimdi tabletten bakmak varken niye bunlarla uğraşıyorum? Ne kadar zormuş. Hemen onlara yetişeyim.
Ben nerede yanlış yaptım? Biliyormuştum sandım. Allah'ım ne oluyor ya? Ben şarkı söyler oldum. Kızımı çok özledim. Tülay da yok. Yatak soğuk, ısınmıyor. Tülay, Tülay. Beyaz gül kızım. Girdi şu kutuya. Ben niye yaptım bu kutuyu? Kızım da gitti, Tülay da gitti. Ben pes ediyorum. Benden bir halt olmaz.
Nereye gittim ben ya? Of, yaşadıklarımı hemen gidip arkadaşlarıma anlatmam lazım.
Yeni kazandı
Arkadaşlar, Arkadaşlar bir şey anlatmam lazım.
Çok güzelmiş. Ne oldu kız yine sana?
Gelin gelin bir şey anlatacağım ya.
Ne oldu? Ne anlatacaksın ya?
Hadi anlat da dinleyelim.
Ne dedi bu kız ya?
Ne dedisi?
Aha saçını çekeyim mi?
Ne oldu? Çantan da güzelmiş. Nike'dan mı aldın?
Güzel tabii.
Kaça aldın?
Anlat anlat anlatacağım size ya, bir şey anlatacağım ya. Ben geçmişe gittim kızım.
Ne diyorsun ya? Ben de bir şey diyeceğim zannettim ya.
Saçmalık ya.
Ya inanmıyorum. Yine sen rüya görmüşsün gece.
Ya şu babam seni de delirtti yemin ederim.
Ya bunun babası profesör Arkadaşlar.
Bir sınıfa düştüm arkadaşlar. Ne oldu? Anlatacağım size.
Anlatsana.
Babamın büyük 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 babasını araştırıyorlardı. Einstein ettim var ya babam. Onun babasını araştırıyorlardı.
Sen çok mu kitap okuyorsun acaba ya?
Tamam. Bence yine rüya görmüş.
Bu kızın babası manyak, kendisi daha bir manyak.
Kütüphaneye gidiyorlardı.
Ya bir git ya, bir Nike çantası var diye hava atıyor ya.
Neyse ya.
Kütüphaneye gidiyorlardı. Ansiklopediden araştırıyorlardı.
Aa, o zamanlar Google yok muymuş? Çok komik.
Hadi kocaman kitaplar vardı ya.
Kimse inanmıyor bana ya.
Yok tabii.
Gel artık.
Sizi ne yapıyorsun?
Aa,
Ne yapma.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Neler yaptınız hafta sonu, nasıl geçirdiniz vaktinizi?
Geçmişe gittim hocam.
Alo.
Saçmalıyor hocam.
Abi merhaba.
Dersteyiz.
Bir dakika hocam.
Kapat telefonunu.
O müdürüm kolunu istemiyorum, yenisini alırsın.
Yeni iPhone almış da hava atıyor ya, inanmıyorum.
Hocam Ankara'daydım da ayıptır söylemesi 135. ülkeyi ziyaret etmek için vize almaya gittim. O yüzden geç kaldım. Kusura
Projem var, söylüyor muyum?
Hiç. Hiç.
Hocam benim Amerika'dan arkadaşım geldi beraber.
Yeni araba mı aldın?
Kafelere gittik, bebek de gezdik.
Ya babam önceki gün aldım da.
Telefonlarınızı kapatın ders saati.
Kapatın öğretmenim.
Telefonlarınızı kaydırabilirsiniz ya. Öğretmenim ben Olmaz ki.
Evet, hadi Facebook'ta bir şey paylaşalım. Öğretmen, derste öğretmen bir şeyler anlatıyor. <laughs> Ben geçmişte
Beni de
Ya bu sen saçmalıyor, bildiğin saçmalıyor ya.
Etkiledim, Facebook'ta görmediniz mi?
Bence de.
İğrenç.
Bana inanmıyorsunuz, bana inanmıyorsunuz.
Kızım ya.
O çocuğu bu okula nasıl almışlar anlamıyorum.
Ben de Aynen ya.
Fazla uçtu.
Hiç böyle bir şey olur mu?
Neymiş, geçmişe gitmiş. Şu kız da manyak.
O
kız da manyak. Ay ne manyak arkadaşlar. Öğretmenim, ojelerim nasıl?
Hocam benim şarjım bitti, eve gitmem gerekiyor.
Kimse beni dinlemiyor mu?
Ay sen senin kendi şarjın bitti Allah'ım ya.
İnanmıyorum size Hadi arkadaşlar. Kızım hani Darwin'i bulacaktın?
Öğretmenim ben geçmişe gidiyorum ya.
Hadi Sinem okuyayım bari.
Beyaz Gül, hadi bakalım sen anlat.
Anlatacağım tabii öğretmenim.
Evet, babandan neler öğrendin anlat bakalım, bize paylaş.
Babam zaman makinesi yaptı öğretmenim.
Zaman makinesi mi? Arkadaşlar.
<laughs>
Ya babam yaptı diyorum.
Çok komik, çok komik.
Ben içine girdim, geçmişe gittim biliyor musunuz? Hocam bir anlatsın bakalım.
Anlat şimdi. Neler gördün geçmişte Beyaz Gül?
Şimdiki gibi bilgisayarlar, tabletler bir şeyler yoktu öğretmenim. Öğretmen ödev veriyordu, kütüphaneye gidiyorlardı.
Kütüphane.
Böyle, böyle kitaplar vardı, ansiklopedi diye ona bakıyorlardı.
Peki, peki şarkıcı ağaçları var mıydı?
Evet. Hayır. Salak ya.
Bir de kitabı,
Ya. Salak bir kız mı? Evet. Kimdi o? Sen gerizekalı.
Hocam
Benziyordu ama.
Kesin kesin.
şarjım bittiği için laptopu çöpe attım. Ne de olsa daha yenisini alırım ben.
Bu deli geldi.
Of
Başka neler gördün Beyaz Gül?
İnanmıyorum ders
Bana. Bana inanmadınız mı şimdi? İnanıyoruz, inanıyoruz.
Neyine inanacağız ha? Söyle.
Çok tuhaf oldu.
Ama çocuklar, arkadaşımız doğru söylüyor.
İnanmış gibi yapalım bari.
Geçmişte.
Tabii siz bilmiyorsunuz şimdi.
Sen çok biliyorsun Çok bilmiş.
Tamam, tamam. Sen de mi inanmıyorsun?
Var ya bu kesin fakir ha, biliyor musun? Kesin fakir.
Kesin o.
Kesin fakir.
Sen fakir.
Hep bu halüsinasyonlar hep fakirlikten.
Yoksa Perihan sen misin?
Sen,
Babamın adı Einstein sen biliyor musun?
Babasının adı Einstein.
Geçmişte büyük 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 babası araştırıyorlardı.
Einstein
Einstein
Perihan bu ha şu
Bu kızı sınıftan kovmalıyız.
Tamam çocuklar, anlaşıldı, biz bugün ders işleyemiyoruz yine her zamanki gibi.
Oley!
Ama çocuklar ödevinizi unutmayın, en azından gece olsun.
Ya boş ver ya.
Müdür benim ödev varmış, onu sana...
Evet, partiye gitmekteler.
Hocam
Çantası çakma. Siz geçmişte olsanız ne yapardınız?
Tamam çocuklar, sen hadi.
Dırıt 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 dırıt. Plüto! Bugün de ödev vardı.
Ben Neptuno, ben Neptuno.
Ben Plüto.
Sen.
Bugün Kanuni'yi araştıracaktık.
Öyle mi?
Kanuni.
Ne yapacağız?
Nereden
Yiyelim birer tane mavi olan kanuni ilacı.
Ben de
Tamam, yeşil olan, yeşil olan. Yeşil olan.
Yeşil olan. Hadi.
Hadi.
Hadi yiyelim.
Kanuni. Kanuni, Kanuni.
Kanuni.
Hemen tez seferde savaş çıkarıla.
Hoş geldin Kanuni.
Siz kimsiniz?
Ben Plüto.
Plüto mu?
Ben Neptuno.
Ben de Jüpiter.
Ne ilginç isimler. Neredeyim ben? Sizler kimsiniz? Huzurumdan diz çökün hemen.
Yıl 4444.
Evet.
Aman Allah'ım, bu kadar ileriye gitti.
Bize yardımcı olur musun?
Bize anlat.
Senin hakkında çok şey söylüyorlar Kanuni.
Ne yaptın? Bize anlatır mısın?
Hürrem'e ne yaptıklarımı anlatamam. Onlar namahrem. Neyse, farklı şeyler anlatabilirim. İsterseniz Hürrem'i çağırayım buraya.
Aa, bu kadar da güzel değilmiş bence.
Aa, Hürrem
Hayır bence güzel.
Çok güzelmiş Hürrem. Hürrem hoş geldin.
Kafandaki şey çok tuhaf. Hem de renk uyumu hiç yok.
Hürrem, kaç defa söyleyeceğim, Paris modasını takip etmeyi bırak. Onlar bize ters. Bu ne?
Şu şakrabanları görmüyor musun? Onlar mı olsaydım?
Hürrem. 4444 yılındayız.
Neden? Artık çok sıkıldım. Her gün gelecekten 2-3 taneniz gelip sorular soruyor bana. Artık anlatmaktan dilimde tüy bitti.
Bize yardım et.
Ama ödevimiz var. Final ödevi %40 etkileyecek.
Bak karıcığım, onlara yardımcı olmalıyız.
Aman Allah'ım. Ben nereye geldim yine? 4444 mü?
Hürrem'e bak.
Kitap ne kadar güzel.
Kavun düştü Kanuni. Kavun düştü, kel göründü.
Koskoca Kanuni Sultan Süleyman'la dalga geçmiyor, utanmıyor musunuz?
Yürü be Hürrem, kim tutar seni?
Şebek yaptı bunlar.
Aman amma da sıktılar.
Alüminyum folyolar da güzel durmuş hani.
Ay gerçekten de bu yılın modası.
Kanuni. Bana bak canım benim, bana bak. Hiçbir yere bakmıyorsun, tamam mı? Hadi hemen gidiyoruz payitahta, yoksa bunları da kellesini.
Bizi gönderin buradan.
Aman defolun defolun.
Hadi
Gidiyorlar. Gidiyorlar. Hangi halk taşı?
Şunu alıyoruz. Aa, ne içiyorlar?
Nasrettin.
Nasrettin. Nasrettin.
Nasrettin. Eşek nasıl bir şey bu arada?
Eşek dört ayaklı, bir kafası olan.
Peki neden ters biniyordu Nasrettin Hoca?
Şimdi herkes düz binince biraz da farklılık yapayım dedim.
Farklılık olsun istemişmişmişmiş.
Ben gidiyorum, bay bay.
Gitme hocam.
Bu ne ya?
Hocam. Hangi ilaç? Evet.
Afrodit.
Afrodit.
Çok güzel. Bu güzelliğinin sırrı nedir?
Kesin elmalı yüz maskesi yapıyordun. Doğru mu?
Evet, onu da yapıyordum ama artık onlar geçti. Bir hap atıyoruz, yüzümüz ne kadar
Evet. Estetik bile
Benimki doğuştan geliyor canım.
Ay
çok güzelmiş.
Ay. Babamı çağırıyor.
Einstein.
Nesin? Einstein nesin? Einstein nesin? Bence bu adam yolda geç kaldı. Ay bismillah.
Anam.
Ne oluyor?
Siz kimsiniz?
Ben Plüto, bu Martito, bu da.
Tülay'ım nerede?
Baba.
Ben beyaz.
Tülay'ım.
İyi de bu gözlükler çok yeni.
Beyaz gülüm baba.
Tülay'ım.
Baba gör. Tülay diye biri varmış.
Baba
Ondan bahsediyor.
Tam öpüyor. Ne? Kim?
Tülay.
Siz kimsiniz?
Biz 4444 yılındayız. Öğrenciyiz.
Ben 2013'teydim ama.
Baba bilmiyorum. Ben delirmiş galiba biraz.
Ay. Tülay mı?
Şok yok.
Yok ya.
Yok ya dedi.
Biz az önce böldünüz. Tülay'ım.
Ne diyor bu ya?
Bu adam biraz galiba
Bence de.
Kaçık benim babandır.
Bunu Biz bunu gönderelim.
Benim babam.
Tülay geliyor Tülay.
Defol.
Beyaz gülüm. Tülay'ım gelmeleri gerekiyor. Bu son dönem. Bu yeni makinenin kesinlikle işe yaraması gerekiyor. Hiç şüphem yok, bu defa çalışacak. Kesinlikle beyaz gülümü geri getirecek. Ve şimdi çalışıyor. Çalışıyor. Evet.
Ay acaba bu kabağın kilosu ne kadardı beyefendi?
Tülay!
Aa, canım ya sen neredeydin? Ben alışverişteyim böyle.
Tülay!
Evet Tülay'ım ben, ne oldu?
Ben kaç gündür seni getirmeye çalışıyorum Tülay.
Ay ben pazardaydım canım, kabak alacaktım. Sen çok seviyorsun ya bal kabağı, tatlı yapacaktım sana.
Bırak kabağı Tülay! Tülay kızımız yok, bembeyaz gülümüz yok, beyaz gül.
Aa nereye gitti ki ya? Kesin bir şeyler karıştırıyordur.
Bu Ben makineyi yaptım, ürettim, icat ettim.
Benim odasındadır, odasındadır.
Zaman makinemiz bu. Kızımız bir gitti geri gelmedi.
Ya sen bilmez misin de o gelir ya akşama. Saat kaç ki?
Gelmedi Tülay, gelmedi.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Ne yapsak, bunu sallasak belki gene çıkar, ne dersin ya?
Tülay, evet, deneyelim mi?
Ben şunları bir mutfağa koyayım, bir geleyim hemen.
Tülay. Aşkım. Makineyi deneyelim mi?
Düğmeye basacağız değil mi?
Kapıyı kapatalım önce.
Kapıyı kapatalım önce. Ay inşallah gelecek.
Beyaz, aklımda sadece beyaz gül olsun.
Ah, beyaz gül, beyaz gül.
odaklanalım. Hadi.
Bembeyaz.
Hadi bebeğim beraber.
1, 2, hadi.
Aa, çalışıyor. Çalışıyor. Gelecek.
Ay inşallah.
Gelecek.
Beyaz gül kızım.
Evet.
Ay
Beyaz gül! Beyaz gülüm!
Allah pazarda gönderdim beni.
Yavrum!
Anne
Oy yavrum öldü.
Hoş geldin kızım. Nasılsın?
Ben de gelmiştim.
Geldim de kızım, ben pazarları kabak alıyordum ya.
Ben de gittim baba. Bir geçmişe gittim, bir geleceğe gittim anne ya.
Aman nereye bu kadınlar ya?
Nerelere gittin kız sen?
Dedikoduya başladılar ben.
Gelecekte gittim, geçmişe gittim.
Ne gördün gelecekte?
Çok şey gördüm.
Ne gördün?
Gelecekte insanlar böyle ödevlerini yapmak için Kanuni'yi çağırıyorlardı. Nasrettin Hoca'yı çağırıyorlardı. Onlar geliyordu. Işınlanıp geliyorlardı.
Aa, evet.
Aa, bak duydun mu, senden daha böyle çılgınları var.
Benden bahsettiler mi? Benden bahsettiler mi?
Seni de çağırdılar baba.
Gerçekten mi?
Ya ama beni çağırmadılar mı?
Beni orada. Seni çağırmadılar mı?
Beni niye çağırmıyorlar yani?
Biliyor musun sen? Babam hep seni bekliyordu.
Ya mutlu muydun? Mutlu muydun o arada beni bıraktın burada, kahroldum ben burada sensiz.
Hayır. Sen ben hiçbir yere göremedim.
Gördün geçmişte ne gördün?
Geleceği geçmişi de sevmedim.
Geçmişte ne gördün kız?
Geçmişte kütüphaneye gidiyorlardı.
Bırak geçmişi.
Ya.
Siz geleceğe.
Gerçekten ya.
Siz geleceğinize, mutluluğunuza bakın.
Ay evet ya, iyi ki.
Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa.